Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni sezonda gelecek Battle Pass'i ve yeni skin paketimiz olan Ejder'in buyruğuna bakacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı, ayrıca Discord'uma gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar aslında bütün Battle Pass skinleri çıkmadı ama yeni map Sunset'in tanıtımında kullanılan savaş bileti skinlerini göstereceğim. Arkadaşlar ben ilk gördüğümde gerçekten çok beğendim. Bir Battle Pass skinine göre çok güzel skinler. Şu an elimizde sadece Vandal, Operatör ve Bucky'nin skinleri var. İsterseniz fotoğraflarına bakalım. Bucky bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten çok parlak skinler. Bucky bile olsa gerçekten de skin üzerinde çok iyi durmuş. İsterseniz şimdi de Vandal'a bakalım. Bence Vandal da diğer Battle Pass skinlerine göre gerçekten çok iyi olmuş. Siyahların arasındaki renkler de gerçekten çok iyi durmuş. Vandal'ı da geride bıraktığımıza göre arkadaşlar şimdi Operatöre bakabiliriz. Bence Operatör Vandal ve Bucky kadar güzel olmamış ama yine de gideri var. Belki de oyun içinde elimizde tuttuğumuzda daha iyi gelebilir gözümüze. Battle Pass skinleri bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla yayınlandığında, sızdırıldığında YouTube kanalımdan paylaşacağım. Videoyu attığımda haberdar olmak için arkadaşlar abone olup Discord'uma gelmeyi de unutmayın. Şimdi de yeni skin paketimiz olan Ejder'in buyruğuna bakabiliriz.
About the skins, I'm gonna show you guys the knife. This is the white variant. I really enjoy. Really, really cool. Red variants. Dude, I'm digging this up so much. It's amazing. There's also the Judge and the beautiful Sheriff. Absolutely incredible. It sounds like the Sheriff is faster. I don't know what they did, but it looks like, I don't know.
Yeni skin paketimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ben açıkçası bu skin paketine kötü diyemem ama büyük ihtimalle almayacağım bir skin olacak. Sizin de skinler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Daha fazlası için like atıp abone olmayı, ayrıca Discord'uma gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。